Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Natural Times'tan Showtime alıyoruz. Benim alacağım Showtime oyuncusu Serge Gnabry. Anlaş diyorum ve anlaşıyorum. Serge Gnabry takımımıza geliyor. Hemen ilerle. Tamam. Hemen buradan. Oyun takım planı. Buradan. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, takımımız hemencecik gelmiş. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Seviyorsunuz arkadaşlar.